Yeni video dersinde beraberiz. Bugün Fortnite oynuyoruz arkadaşlar. Fortnite'da e, Cadılar Bayramı görevini yapacağız. Bir e, cadı süpürgesiyle uç görev için bu şekilde e, cadı kulübelerinin olduğu yerlere gelmeniz lazım. Bu şekilde bunu açıyorsunuz. Bunu alıyorsunuz. Aldıktan sonra bu şekilde ateş etme tuşuna bastığınızda uçuyorsunuz. Aynı şey Silver Surfer'ın surf tahtası gibi arkadaşlar. Bir de şekerye görevini yapmak, kolay yapmak için kolay yapmak istiyorsanız arkadaşlar bu yerlere gelin, cadı yerlerine. Cadı yerlerinde arkadaşlar bol bol şeker de oluyor. Ben şimdi size o yeri göstereyim. Mesela şurada bir tane var. Burada bir tane kör var. Kör. Kör adam kör. Hop uçalım. Bu şekilde uçarak kaçabilirsiniz arkadaşlar. Hem düşmanların vurması da zorlaşıyor. Bu görevimiz de bu kadardı arkadaşlar. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
PlayStation.